Ay ben de kim eksik diyorum. Tabii ki Fatih Bey'imiz. Aşkın gözü kör, ayrıca beyni de yok. Yani laftan da anlamıyor ki. Ya bir bavuldan fazlası da beni aşar, kucağında çocukla yeter bu kadar. Ya illa gel bana hakaret et diyorsun. Tamam, tamam. Ah. Alo, Ayşegül.
Songül, ne yaptın merak ettim. Yollayabildim mi şu çocuğu?
Ay vallahi ben bir şeyler yapana kadar Atalan Üsküdar'ı geçti biliyor musun? Fatih dün gece Sadrettin'e bütün fotoğraflarımızı yolladı.
Nasıl yolladı?
Bayağı yolladı yani. Fotoğrafları seç, mesajla gönder, bitti gitti. Songül mort.
E ne oldu peki?
Vallahi işte ben eşyalarımı topluyorum Ayşegül. Gideceğim.
Bir dakika ya. Abim geldi mi? Konuştunuz mu siz?
Evet, geldi. Hiçbir şey de söylemedi. Sen üzerine git bir de çiçek getir. Vallahi çok şaşırdım. Ben mezarıma getirecek diye bekliyordum yani.
Songül bak bir sakin ol. Mesajı gece yolladı diyorsun. Abim sana bir şey yapmamış. Hala hayattasın. Bir de çiçek mi çek?
Ya, ya garip değil mi?
Bence çok garip. Mesajı görmemiş olabilir mi? Yani çünkü görmüş olsa bu kadar sabırlı davranmazdı bence.
Vallahi bilmiyorum. Gerçi geçen sefer beni öldürmeye kalktığında yine bu kadar soğukkanlıydı. Ben sana söyleyeyim bak.
Tamam. Şimdi sen böyle korkuyla, telaşla falan yanlış bir şey yapma. Bir sakin ol. Garip bir şey olursa, bir sıkıntı olursa da kalkıp buraya gelirsin. Tamam mı?
Ya. E iyi o zaman ben. Ne yapayım, biraz daha bekleyeyim ha?
Tamam.
İyi tamam.
Oh lan hayat sana güzel vallahi ha? Oturdun güzelim kahvenin tepesine, gelsin çaylar, gitsin kahveler, yan gel yat Osman.
Osman kim lan?
Osman kim lan?
Kim?
Hadi oğlum Osman lafın gelişi Osman ya.
Mümtaz ne saçmalıyorsun sen ya?
Oğlum bize gelişi lafın Osman. Ne yapalım yani, espri yapmayalım da taşlasınlar mı bizi? <laughs>
Sen var ya Mümtaz, sen hiç iyi değilsin ha. Vallahi iyi değilsin sen. Neyse ne diyordum lan ben? Karıştı dağıldı ortalık.
Oğlum senin yan gelip yatmandan bahsediyorduk, Osman girdi araya.
Ha, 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 ha. Tamam tamam. Vallahi Mümtaz bak yemin ediyorum sana sabah kahveyi açıyorum. Kapıdan içeri giriyorum. Şuraya köşeye oturuyorum. Sabahtan akşama kadar bütün gün bak tuvalete dahi kalkmayayım diye çay bile içmiyorum. Öyle bir tembellik ya.
Abicim bana anlatma bunları ya, anlatma. Eda zaten kafa izinde. Sen süresiz izindesin. Bu manyak Nevra benim başıma kaldı.
Ha, ne yapıyor manyak? Depresyonda değil mi o girişimden atıldı diye?
Sorma, sorma, hiç sorma. Bunun oğlu var ya Çınar. Bodrum'a zincirlemiş lan herifi.
Oha!
Ya oha.
Neyse kurtardık çocuğu da.
Selamünaleyküm.
Oo enişte hoş geldin.
Gel damat gel. Otur şöyle gel. E ne yaptınız Çınar'ı peki?
Ne yapalım işte tanık korumaya aldık sakladık abicim.
Ya Mümtaz şefim saklamak demişken bizim de saklanmış birini bulmamız lazım. Nasıl yapsak o işi?
Abicim bıktım usandım sizin özel işlerinizle uğraşmaktan ya.
Lan bir dur lan bir dur be. Bir dur, şişt, bir dur ya. Zülfikar. Kim o? Kim saklanıyor? Kime bulacağız? Ne oluyor?
Ya bu Meltem'e E K T yapan hastane var ya.
He.
Oradaki hasta bakıcı o herifte bir şey var dedem.
Hayda.
Ne? Lan bana bakmayın, bana bakmayın. Vallahi yeter sizin devlet imkanlarını sömürdünüz.
Lan Mümtaz gel lan buraya gel lan. Son bir iyilik lan hadi ha.
Dedem hakikaten ya. Bak yazık kıza ödemiş patatesine döndü vallahi böyle boş boş bakıyor.
Tamam lan son kere ama ha.
Allah iyiliğini versin Mümtaz.
Aferin lan. Aferin.
Şş, nasıl yapsak şimdi?
Şimdi beraber gidelim. Yalnız birlikte görünmememiz lazım. Ben arabayla gideyim, sen beni arabayla takip edersin.
Eyvallah hadi.
Ha. Eyvallah Mümtaz.
Haydi eyvallah.
Hadi kaçtık görüşürüz hadi.
Vay.
Oo hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz efendim.
Yürü yürü.
Oo Albay amca, İsa abi. Hoş geldiniz valla.
Hoş bulduk. Geçin geçin size çok acayip bir sürprizim var toplan.
Sizi içeride bekliyorlar Nevra Hanım.
Nasıl tanıyacağım onları?
Bu markayı girişte verdiğinizde masalarına götürecekler sizi.
Hadi bakalım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun beni takip edin.
Sonunda tanışabildik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.